Bir çocuk annesi 40 yaşındaki kadın hiç tanımadığı bir başka kadının saldırısına uğradı. Arabasından inerken saldırıya geçen zanlı kurbanını arabayla kapı arasına sıkıştırıp yaraladı. Sonradan anlaşıldı ki zanlı kadın darp ettiği kişiyi eşinin sevgilisi sanmış, yanlışlıkla saldırmıştı. Sonuçta dava başladı, otomobil kapısı silah sayıldı. İddianameye 4,5 yıl hapis yazıldı.
Bilmiyorum. Kapıyı itmesiyle kafam buraya çarptı.
Arabaya sıkıştırdı kafanı.
Bana araba çarptı sandım, bir anlayamadım.
Kocasının sevgilisine benzettiği kadını otomobil kapısıyla yaralamıştı. Araç kapısı silah sayıldı.
Kadını yakalamaya gittim.
Anlayıp dinlemeden olmaz ki böyle bu kadar şey yani. Benzetmiş ona.
Akıl almaz olay Ocak ayında Edirne'de yaşanmıştı. Bir çocuk annesi Hamiyet Bingül evinin önünde aracından iniyordu ki bir kadının saldırısına uğradı. Kafası kapıya sıkıştırıldı.
Şey mi zannetti? Kocasının arabası mı zannetti?
Hayır.
Bilmiyorum.
Kadın sana neyle vurdu? Kadın sana neyle vurdu?
Galiba kapıyı bu hatırlamıyorum, arkam dönüktü.
Daha benim yüzümü görmeden, kim olduğumu görmeden ya da eşimin kim olduğunu farkına varmadan hemen beni darp etmeye başladı.
40 yaşındaki kadının yüzü kanlar içinde kaldı. Annesini o halde gören oğlu korkup ağlamaya başladı. Saldırganın kaçmadan önce yüzünü kan içinde bıraktığı kadına son sözü pardon oldu.
Annene bir şey olmayacak, tamam mı? Annenin sadece burnu kanıyor.
Yanlışlıkla insan öldürülebiliyormuş. Ben gerçekten ölümle burun buruna geldiğim. Üzerinde silah da olabilirdi, bıçak da olabilirdi. Sonuna kadar şikayetçiyiz. Yani yanlışlıkla böyle bir şey olması mümkün değil.
Gözaltına alınan 47 yaşındaki kadın araçtakileri kendi kocası ve onun sevgilisi sandığını söyledi. Özür dileyen şüpheli hakkında Cumhuriyet Savcılığı tarafından iddianame hazırlandı. O iddianamede otomobilin kapısı silah olarak kabul edildi. Yargılama önümüzdeki günlerde başlayacak.
Dişlerinde bir şey yok değil mi? Ha, sadece hiçbir şey yok. Gerçekten sakin ol.